Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Şu anda Scum'dayız tekrardan. Diğer profilimdeyim. Bildiğiniz üzere burada işte deneme falan yaptığım profilimdeyim. Şöyle bir olayımız var. Tek silah, tek şarjör. Yani bir kutu mermiyle şöyle gördüğünüz gibi M9 silah seçtim. Bu da bu şarjörde, yani şarjörü 15 mermi alıyor. 15 mermiyle, yani daha doğrusu 30 mermiyle içeri girmeye çalışacağız. Şöyle mekalar açık, robotlar açık. Yani hasarları, her şeyi açık. İtem olaylarını falan her şeyi düşürdüm. Zombilerin sayısını arttırdım. Ama şöyle bir şey, zombiler ne kadar arttırırsanız arttırın, yani bir yerden sonra zaten belli bir sayıya ulaşıyor. Yani ne kadar çok çıkar çıkmaz bilmiyorum ama demeçleri oldukça yüksek. Muhtemelen ilk vurduklarında ağır yaralarlar, ikinci vurduklarında öldürürler abi. O derece yükselttim her şeyini. Şöyle bir şey, şimdi buraya girmeye çalışacağız. C1 bölgesindeyiz. Buradaki bunker'a girmeye çalışacağız ama içeride bulduklarım benimdir. Yani içeride <laughs> bulduklarımı alabilirim abi. Ama dışarıdan herhangi bir şekilde spamdır bilmem nedir, işte sağ sola araştırmadır olmayacak. Sadece içeriye girmeye çalışacağız. İçeriği tamamen bitirdikten sonra dışarıya çıkmaya çalışacağız ve bu bölgeye geleceğiz tekrardan. Onun haricinde başka söylemek istediğim bir şey de <laughs> yok. Yani nasıl yapacağız? Şöyle bir etrafa bakıyorum. Bir plan yapmaya çalışıyorum. Muhtemelen yukarıda bir tane var. Dışarıda bir tane geziyor. Yukarıda da bir tane vardır. Etrafta da zombiler var. Patlayan zombi sesi de aldım daha demin. Muhtemelen bunker'ın tam önünde patlayan zombimiz de var. Evet, ikinciyi de gördüm şurada. Yukarıdan mı girmek daha sağlıklı yoksa ön kapıdan mı? Onun hesabını yapacağız şimdi. Bakalım. Şöyle bir ilerleyelim abi şimdi yavaş yavaş. Bakalım başımıza neler gelecek. Tabii ön kapıdan girmeyeceğim abi. Ön kapıdan dalmaya çalışmayacağım. İlk önce şöyle araziyi bir dolaşarak etrafını yan taraftan girmeye çalışacağım. Zombileri üstümüze çekersek iyi olacak. Bir de size bir taktik. Bilmeyenleriniz varsa onun için söylüyorum. Bu etraftaki şu taş çalılar var ya, daha doğrusu yerde çıkan çalılar. Onların içine girerseniz, şurayı çalı farz edelim. Bunun içine girerseniz mekalar, robotlar sizi görmüyor. Ne kadar yakınınıza gelirse gelsin görmüyorlar. Burada zombiler var bu arada. Buradan giriş biraz zor olabilir. Kaç tane var? 2, 2, 3 mü? 2 tane burada var. Bunları üstüme çekip diğer tarafa dolansam mı acaba? Bir koşma şekli yapsam mı? Şu patlayan zombiyi tespit edebilir miyiz acaba? Yine aynı şekilde ağaçların arkasında da sizi görmüyorlar. Patlayan zombi yok gibi şu anda. Dur bakalım, bir içeriye dalmaya çalışacağım. Şöyle bir yavaş yavaş ilerlersek herhalde burayı görmez ya o kadar mesafeyi.
Heh, fark etti biri. Bence fark etmeleri güzel. Hatta bir tane sıkalım. Tamam. Hepsi gelsin bir abi. Şöyle en azından bunları bu tarafa çekersek sese doğru. Diğer taraftan gidip boşalan yerden daha rahat bir şekilde girebiliriz. Şöyle bir koşalım abi diğer tarafa. Geliyorlar mı? Tamam, onlar o tarafa yönelmiştir zaten. Allah cezanı vermesin. Bir dakika, yakından girdik. Dur dur dur. Dur dur dur. Burada da zombiler var. Şu an ateş altındayız. İşte böyle fevri davranınca abi hemen yakalanıyorsun. Hiç af yok. Dur bakalım, şuradan bir yerden içeri girmeye çalışacağım. Buranın deliği nerede bu arada ya? Patlayan zombiyi duydum. Bu nereye koşuyor? Biz tersine koşalım. Dur bakayım, bu gelecek mi? Çok hızlı davranmamak gerekiyor işte. Aha, deliği gördüm. Aşağıdaki bize tutuldu zaten. Buralarda bir yerde patlayan var. Muhtemelen bana doğru geliyor. Geldi. Onu kafadan vurduk, indirdik. Bir uzaklaşacağım abi. Bir uzaklaşacağım. Şunları bir sakinleşsinler. Etraf bayağı bir karıştı şu anda. Gizli girmeye çalışacaktım ama pek olmadı. <laughs> Yani robotu uyandırınca herkes uyandı. Bir patlayan daha var. İkinci patlayanın sesini aldım. Şu yerde ölen patlarsa... Heh, tamam, o patladı abi, güzel. Aa bak, ikinci robot da bu tarafa geldi. Bu iyi bir şey aslında. Aşağıya koşup aşağıdan girebiliriz. Ha, geri döndü. Okey. Şimdi şuraya bir yanaşacağım. Ama şu robot şu anda tetikte olduğu için çok hassas abi. En ufak bir şeyde bizi görüp duyabiliyor. Bu bir tetiklendi mi affı yok. Şimdi şuradan bir yanaşacağım. Buradaki yakınımızdaki robot bayağı bir uzaklaşıyor delikten. Şöyle dediğim gibi yani çalıların arasına girince görmüyor abi. Tabii bir şeylerin arkasına saklanınca da görmüyor. Şöyle bir öbür tarafa gitsin bakalım. Dön abi sen oradan tekrardan. Şu deliği açıp direkt içine atlayacağım.
Bak şu robot bizi görecek ya. Onun orada olması iyi olmadı. Aa, tam deliğin orada da şey var. Zombi var. Nasıl olacak abi? Dur bir dakika. Şunları bir üstüme çekmem lazım. Tamam gelin abi gelin. Lan oğlum takıldık lan. Heh. Koş koş koş. Bir gelsinler üstümüze de bir yer değiştirelim abi. Hatta şöyle yapalım, dur. Şunu bir vuralım. Heh, tamam. O şimdi sese gidecek. Biz direkt buradan bu taraftan girmeye çalışacağız. Şu bizi duymasın abi, aman dikkat. Şu delikten içeri atlarsak olayımız tamamdır. Şu dönmesin de abi. Hadi çabuk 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 atla. Tamam güzel. Kendimizi buraya attık. Şu an içerideyiz abi. En azından <laughs> içeri girmeyi başardık. Biraz zor oldu ama benim planım bu değildi. Planım daha farklıydı. Hadi abi güzel bize 45'lik falan verirsen en azından mermi bolluğumuz olsun. Aa pardon, 9 milimetre. 45'lik diyorum. Kanamamız var ama çok mühim değil diye düşünüyorum. Evet aynen. İyi ayağı falan kırmadık. Ha, şunu alalım abi. Şunu şunu yükleyelim. Bu güzel oldu. İçeride bulduklarımız bizimdir abi, söyledim. Bu arada bu herhalde bir önceki şeyden kalma. Onu kaldıralım. Tamam. Devam. Şimdi şu şarjörümüzü koyalım şuraya. O ne? Yani aslında silah sıkmak ne kadar mantıklı. Bunu böyle yavaş yavaş dövebilir miyiz acaba ya? Dur bakalım. Şöyle bir koordine şekilde vurursam silahla. Çok da darbe yemek istemiyorum. Şimdi bir darbe yersem bu muhtemelen bizi bayağı bir knockout edecek. Hadi artık. Öldü. Güzel. Bunlara baktık. Tamam. Buradan bir aşağıya doğru yönelelim abi. Mermi durumumuz ne? Allah cezanı vermesin. Gel gel. İşte böyle tek tek yavaş yavaş sakin sakin indireceğiz abi. Bir silah sıktık mı alayı burayı toplanacak. Yani başa çıkamayız.
Şimdi diğer patlayan zombi nerede onu da bilmiyoruz. Allah Allah, yok yok. Uf, vallahi gidiyorduk ha. Şöyle yavaş yavaş bir ilerleyelim. Bu arada şarjöre bakıyorduk, göremedik ya. Yani bu silah da var ya, nasıl bir silah yani.
150 yıllık silah. İdareye yazdık, yenisini verin dedik. Sikine takan olmadı.
Niye 30 mermi almazsın? Bizi illa zora sokuyorsun. Bir tane daha bulduk abi. İyi bari M9. Yani açık söyleyeyim, M9 silah seçmemin sebebi şimdi 9 mm kullandığı için. 9 mm biliyorsunuz çok çıkıyor. Ama bizim yaptığımız şey loot oranını çok azalttım. Biraz zor çıkacaklar. Çıkarsa da <laughs> artık bilmiyorum. En azından bir bıçak falan bulsaydık iyi olacaktı. Bu zombiyi de tetikledik. Güzel. Bu burada. Bu bir patlasın abi. Güzel gümledi. Galiba bir taneydi. Yok, bir tane daha var. O nerede acaba ya? Dur bakalım. İyi, burada birkaç tanesi gitmiş. Bayağı bir gitmiş be. Alayını patlatmış. Çok güzel. İyi abi. Bak bu iyi oldu. Ya bunlarla başa çıkamazdık ya. Bu patlayan zombiler bazen bu işe yarayabiliyor işte. Yine hiçbir şey yok. Bu patlayana kadar en azından şunları bir arayalım. Belki mermi falan çıkar üstlerinden. Şöyle bir bakalım abi tek tek. Bu patlayana kadar artık bekleyeceğiz. Mermi falan çıkmıyor ya, çok zor. Yani şu mutfak bıçağı da bir işe yaramaz yani. Sanmıyorum. Patlayacağım mı artık? Para çıkıyor abi. Heh. 9 mm güzel abi. Çok güzel. Şunu hatta ekleyelim. Demeçleri biraz düşük oluyor. Hasarlı mermiler olduğu için ama yapacak bir şey yok abi. Mermi mermidir. Şu ikinci planda kalsın. Biz ilk başta şunu takalım. Evet, burada bir şeyler var. Aç. Evet, buralar serbest mi? Şurayı bir kapatacağım ya. Geç abi geç. Ha, bu arada farklı silah almayacağım. Farklı mermi de almayacağım. Sadece 9 mm. Gerisi yok. Şu ofis odalarına da girmeye gerek yok. Her yere baktıktan sonra olayımız dışarı çıkmak.
Tamam ya, yani alayım yine de, hadi dursun. Şuralara bakalım. Sizin de aklınıza böyle değişik şeyler gelirse yazın arkadaşlar. Onları da deneriz, yaparız. Zevkli oluyor yani açıkçası. Bu tarz zor şeyler yaşamak. Biliyorsunuz diğer serimizde de son bir talihsiz olay yaşadık. Dedim ki bunu neden denemeyeyim abi. Öyle bir şey aklıma geldi. Tabii ben yeni yapacağım seride bu şekilde oynayacağım. Bütün her şeyi zorlaştırıp o şekilde bir seri yapmaya çalışacağım. Ayrıyetten online bir sunucuya da katılmayı düşünüyorum. İkisini birlikte yürüteceğim yani. Bakalım nasıl olacak? Yürütebilecek miyim onu da bilmiyorum. Biraz zor olacak ama denemeye değer bence. Burada bir zombi abimiz var. Burada iki tane var maşallah. Şöyle bir bakalım şuralara da. Hadi bize şuradan bir 9 mm falan ver ya. Ne kadar bolluk o kadar iyi. Gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmıyor abi. 45'lik çıkıyor. Bilseydim blok falan alırdım ya. Yok abi, temiz buralar. Şura açılıyor muydu acaba? Açılıyor olması lazım. Daha sonra bunun askeri havalimanı, normal havalimanı ve liman olarak çeşitlendirebiliriz abi. Oralar biliyorsunuz daha büyük ve daha kalabalık oluyor. Denenebilir. Selam. Bir tanesin değil mi? Güzel. Buradan da devamı var. Abi arkama da bakıyorum ki çünkü bir darbe yersek çok büyük sıkıntıya düşeriz. Şu pompalı mermisini alalım mı abi? Ne olur ne olmaz ya. Belki buluruz. Şurayı atsam mı? Çok ses de geliyor ama. Dur bakalım. İlk önce bir şuradan devam edelim. Şuraların kalabalıklık durumuna göre. Şurada iki tane var. Bir tane şurada vardı. O kaybolmuş. Oğlum dur, oynama lan. Allah cezanı vermesin senin. Oğlum dursana. Vay arkadaş. 8 mermi kaldı. Şunları bir buradan temizleyelim ya. Daha var mıdır gelen? Gelin işte, yormayın beni ya. Dur şurayı aç da şu kapı açık kalsın. Koş abi. Burada bir zombicik vardı. Nerede o ya? Bunlar silah odası mı? Yok. Kapat. Bura nereye açılıyor? Sen ne yapıyorsun burada? Kapat. Güzel abi. Silah odalarını bulduk. Oha! Sen içeride ne yapıyorsun?
Yani arkadaşlar kendimi şu anda tebrik ediyorum. Ben ölmeyi hak ediyorum galiba ya. Şu neyi kullanıyordu? Çok iyi, bir dakika. Şöyle bir şey deneyeceğim hemen. Şunu da üstüne al. Silah tak. Şöyle bir şey yapsak. Bu bunun mermisi değil ya. Onu sandım bir anda. Tamam, kafa gitti abi. Bunları bir arayalım. Bomboş. Çok boş. Tabii maymuncuk tornavida hak getire. Şunları açamayacağız. Burası bomboş abi. Evet. Silahımızı alalım. Abi resmen 3 tane mermi yaktım boşu boşuna ya. Şuraya bir girelim. Ne var abi? Blok tabanca var. Şu ceketi üstümüze alalım. Su var. Geç abi şimdi. Yemekle suyla işimiz yok. UMP 45. Bu kadar mı ya? Gerçekten mi? Hiçbir şey yok. Aç bakalım. Nereden gideceğiz? Şöyle bir ilerleyelim. Bura nere? Şurada bir şeyler var. Buradan gelen olur mu? Şurada içeride zombi var. Buralarda mermi bulabileceğimizi zannetmiyorum. Burada bir şeyler olma ihtimali çok zor. Yoktur yani. Kapat. Tamam abi. Şu hadi bakalım bir kutulara mutulara. Olur olur yani. Çık. Temiz. Bu burada. Burası boş mu? Şuraya bir bakalım. Ne varmış? Şapka var. Potasyum var. Para var. Geç abi. Parayla işimiz yok şu anda ya. Bize mermi lazım. Bandaj alabiliyoruz tabii ki de. Ağrı kesici de alayım. İçeride bulduklarımız bizimdir abi. Dediğim gibi. Devam. Şuna da bakalım. Şuraya da girsem neyse girmeyeyim ya. Tamam. Zaman kaybetmeyelim abi. Şimdi biz nereden çıktık, nereye gireceğiz? Şurada bir yerde zombi vardı. Sen kapan abi. Orada bir şey yok. Tamam. Şimdi buraya baktık değil mi? Tam olarak. Ofislere girmiyorum dediğim gibi. Ok var. Şurayı bir kapa, aşağıya tekrar bakalım. Zaten aşağıdan geldik gerçi ama bakmadığımız bir kapı vardı. En aşağıda. Tamam, oraya gideceğiz. Şu yukarıyı bir kurutalım. Tamam şimdi. O zombiyi orada bıraktık. Silah odalarına baktık.
Şurada bir zombi var. Burası zaten şey, gördüğünüz gibi yani ameliyathane gibi bir yer. Buraya girmeye hiç gerek yok. Şurada iki tane zombi var maşallah. Bura boş mu? Hadi şuraya da bir bakalım. Burada ne var? Pantolon var. Hadi alalım abi pantolonunu. Şunu at. Bunun içi boş muydu? Boş. Yani bir sargı bezi verirsen güzel olur aslında. Pinbox'ı geç abi. Bir an alayım mı diye düşündüm ama yok. Gerek yok. Tamam. Buralardan zaten aynen geçtik. Şuraya girmiyorum. Tek bir kapı kaldı. Büyük bir kapı. Oraya da bir girelim abi. Şurayı kapat. Bunları aramadık mı biz ya? Ha, bunu aramamışım. Tamam. Neredeydi orası? Ha, biz zaten buradan geldik. Tamam. Dur dur, burayı kapatacağız tekrardan. Heyecandan yönümü şaşırdım abi. Diğer tarafa koşuyoruz. Şuraya gireceğiz aynen. Ha, burası çıkış. Ha, tamam. Bura çıkış. Exit burası. O zaman biz yani bir nevi içeriği temizledik. Birkaç tane zombi kaldı. Buralara falan hep baktık yani. Dur bakayım şuralarda falan bir tornavida bulur muyuz ya? Ona bir bakalım. İplik var. Yok. Pusula çıktı. Geç abi, pusulayı ne yapalım şimdi? Bizim hayatta kalmamız lazım. He, şunu alalım bir. Tornavida bulursam kilitli dolapları deneyeceğim. Şu şeyi alabiliriz aslında. Bunu yapabiliriz abi. Maymuncuğa çevirebiliriz bunu. Tamam, başka da bir şey yok burada. Bakmadığımız bir yer. Silah ne yaptın oğlum? Aman ha. Varımız yoğumuz bir silahımız var, onu da kaybetme. Yok mu bize bir tornavida be? O kadar mı kıtlık getirdik ya?
Buralar da temiz. Abi yani uçak tamir kiti de ne bileyim yani şimdi bir şey diyemedim. Aynı yerlere gidiyor gibiyim biliyorum ama. Aa, büyük çanta buldum. Şu an işin fantezi kısmındayız. Aha. Çok güzel abi. En azından darbe yersek bizi bir süre idare eder. Şurayı kapat. Üstümüze mi kapattık lan? Burada ne vardı? Ha. Yok tamam. En azından iki dolap açalım ya. En azından iki dolap açalım da tornavida bulamadık ki. Sen bir sessiz olacağım mı ya? Çok bağırdın. Allah. Güzel, o da sustu. Yani tornavida bulamadık abi. O zaman yapacak bir şey yok. Çıkışa doğru gitmemiz lazım. Bunun bir de çıkışı var. Yukarıda çok zombi var bu arada ya. Evet. Ön kapıdan mı çıksaydık aslında ya? Neyse burayı deneyelim. <laughs> Bakalım nasıl olacak abi. Bir dakika. Robotun yerini tespit etmem lazım. Allah! Kaç kaç kaç. Kaç kaç, fark etti. Buradan çıkacağız. Tabii nasıl <laughs> çıkacağız onu da bilmiyorum. Dur şimdi. Şu şey nerede ya mekana? Heh. Şu bir yer değiştirsin de koşmaya başlayacağım abi. Tabanlar yağlanacak. Şöyle bizi görmesin. Koş. Koş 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 koş. Tetikte hala. Allah cezanı vermesin. Koşsana oğlum. Evet abi yırttık. Vallahi yırttık. Şöyle bir geçelim hemen şuraya. Evet girdik ve çıktık abi. Biraz zor oldu. En azından her yere bakmaya çalıştım. Görmeye <laughs> çalıştım. İçeriği temizledim. Şimdi şunu da göstereceğim. Zombilerin yanına gitmeye çalışacağım. Zombilerin hasarını size göstermek istiyorum. Verdiği hasarı. Kaç vuruşta indirecekler bakalım. Bayağı bir yükselttim ama. Şu robota da görünmeden hani robot bizi vurmasın da zombilere bir Hasarı yaptırabilirsek kendimize güzel olur. Şu zombilerin yanına doğru gideyim. Siz de görün abi verdiği hasarı. Ya dur bir sıkma ya, tamam. İşimizi hallettik zaten. Görev tamam. Dur patlayan gelmesin. Sen vursana bana. Vur vur. Vur, çekinme vur. Dur şöyle gidelim de robot görmesin. Abi bakın. Efsane vuruyorlar, efsane. Bak. Güle güle. Bu kadar. Evet, bu bölümlük bu kadarlık olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sizin de aklınıza gelirse böyle şeyler yazın abi. Hep beraber yapalım, deneyelim. Güzel oluyor, heyecanlı oluyor, bayağı zorlu. Ben bayağı demeçleri yükselttim ama yani 4. vuruşta mı ne öldürdüler? Normalde bunlar 2 vuruşta falan öldürüyordu. Bir düzenleme mi geldi, ne oldu bilmiyorum. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. İşte askeri havalimanına gireriz, büyük havalimanına gireriz, limana gireriz. Biliyorsunuz oralar daha bir kalabalık, daha bir zorlu. Bir sürü meka var abi. Bir sürü patlayan zombi, normal zombi ve yani demeçleri biliyorsunuz. Kurtulmak mümkün değil, öyle söyleyeyim. Çok zor. Yine tek tabanca, tek şarjör girmeye çalışırız. Allah ne verdiyse yardıra yardıra artık girip çıkmaya çalışırız oralarda da. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip bir de yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.